سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bu büyük sözün, bu azim olan sözün sekizinci şartını inşallah Teala bugün sizlere anlatmaya çalışacağım. Rabbim bizleri hakkıyla bu sözü söyleyenlerden, Rabbim bizleri hakkıyla bu söze iman edenlerden, bu sözü hayatına geçirenlerden, amel edenlerden ve bu büyük söz üzere canını veren kullarından eylesin. Kardeşlerim, bu söze teslim olmak ne demektir? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah hani dediğimiz zaman Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka ibadet edilecek, itaat edilecek, kanunları uygulanacak, hayatı ona göre, belirlemiş olduğu kurallara göre düzenlenecek, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür. Yani ben bu İslami hayatımı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu şeriata göre, İslam'a göre belirleyeceğim ve onun izinden gideceğim. Ben onu hayatımda takip edeceğim. La ilahe illallah nice söyleyen insanlar var. Ama la ilahe illallah'ı söylemekle beraber bakıyoruz ki adam şeriatı reddediyor. Adam şeriata karşı duruyor. Adam ben şeriattan Allah'a sığınırım diyor. Adam İslam'a karşı savaşıyor. Adam Allah'ın bazı ayetlerini açık açık reddediyor, inkar ediyor belki. Veya tefsirini kabul etmiyor. Ahkamını kabul etmiyor İslam'ın. O yüzden la ilahe illallah demek sadece söz ile kabul olan bir söz değildir. Bunun hayatımızda tezahürü olması lazım. Hayatımızda uygulanan yönü olması lazım. O yüzden la ilahe illallah demek bir hayat düzenidir. Bu hayat düzeni de senin hayatında görülmelidir. Bugün bu sözü söyleyen bir insan gerçekten politikasında, eğitiminde, mahkemesinde, Bütün hayatının her alanında, ticaretinde mesela, evliliğinde, boşanmasında, hayatının her bir alanında İslam'ı uyguluyor mu? İslam'ı kabul ediyor mu? İslam'ın hükümlerini benimsiyor mu? Bu çok önemli. Benimsiyorsa, İslam'ı kabul ediyorsa, hayatını İslam'a göre düzenliyorsa, eğitimi olsun, siyaseti olsun, ticareti olsun, muamelesi olsun, İslam'a göre uyguluyorsa, kendisine işte bu Allah'ın emridir, bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emridir, bu haramdır, bu helaldir diye nakledildiği zaman, alimler tarafından getirildiği zaman bu adam teslim oluyorsa, kabul ediyorsa, itiraz etmeksizin, gönül rahatlığıyla, o zaman bu adam gerçekten la ilahe illallah kabul ediyor. La ilahe illallah'a teslim olmuş demektir. Ama adam itiraz ediyorsa, kabullenmiyorsa, o zaman bu adam hakkıyla bu sözü söylemiyor demektir. O yüzden her la ilahe illallah diyen bir insan Müslüman değildir. Bunu gerçekten yaşıyorsa, iman ediyorsa Müslümandır. Ama bu söze iman etmiyorsa, kabullenmiyorsa teferruatını, o zaman bu kişi Müslüman değildir. Bazen şunu duyuyoruz. Bir genç vardır ki Allah hidayet vermiş, sakal bırakmıştır. İslam'a göre artık elbiselerine çeki düzen vermiştir. İslam'a göre hayat sürmeye başlıyor. Bakıyorsunuz babası hemen itiraz ediyor. Nedir bu sakal? Nedir bu kıyafet? Niye işini bıraktın? Baba, işimde Allah'a isyan vardı. Nasıl bırakırsın? Deli misin? Nereden getirdin böyle bir dini? Böyle bir dini nereden uydurdunuz? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz. Bakıyorsunuz adamdan, babasından itirazlar geliyor. Bakıyorsunuz bir bacıya Allahu Teala hidayet veriyor. İslam'ı sevdiriyor. Bacı tevhid ehlinden oluyor. Tövbe ediyor. Örtüye, örtüye bürünüyor. Yüzünü kapatıyor. Ve artık erkeklerin yanına çıkmıyor. Erkeklerle İslam'a uygun olmayacak şekilde artık konuşmuyor vesaire. Hayatında artık İslam'ı yaşamaya başlayınca bakıyorsunuz itiraz annesinden geliyor, babasından geliyor, amcasından geliyor, dedesinden geliyor, dayısından geliyor, arkadaşından geliyor. Ve nereden çıkardınız böyle bir dini? Böyle bir şey yok. Aşırı gidiyorsunuz. Ve karalamalar ve hakaretler ve hatta onu aileden çıkarmak, evlatlıktan reddetmek ve ona baskılar uygulamak ve onu din, dininden geri çevirmek. Böyle yapan insanların sizce la ilahe illallah ile bir alakaları var mı?
Bir öğretmen çocuklara eğitim verirken İslam'a göre eğitim vermiyorsa, onlara küfür ve batı kültürünü aşılamaya çalışıyorsa La ilahe illallah ile bir alakası var mı? Bir hakim mahkemeye gittiği zaman Kur'an'a ve sünnete göre olan hükümlerle hükmetmiyor. Kendisine vaz edilmiş olan, Avrupa'dan alınmış olan o kanunlarla, o kurallarla insanlara hükmediyorsa bu adamın, bu hakimin la ilahe illallah sözü ona fayda veriyor mu? Bir polis, bir asker Müslümanları korumuyorsa, İslam şeriatını korumuyorsa, Müslümanları kafirlere karşı korumuyorsa, bilakis, bilakis laikleri, demokratları, kafirleri, fasık facirleri Müslümanlardan koruyorsa, Müslümanlara düşman olmuş, kafirlere ama dost olmuş ise, bu adam istediği kadar la ilahe illallah desin. Bu asker Allah yolunda değil de, cihad ederekten değil de, tağutun uğrunda savaşıyorsa, laik düzenin uğrunda savaşıyorsa, kafirleri koruyorsa, kafirleri savunuyorsa, kafirleri müdafaa ediyorsa, silahını Müslümanlara doğrultuyorsa, bu adamın la ilahe illallah ile hiçbir alakası yoktur. Bugün bir devlet başkanı, bugün bir millet meclisinde var olan bir milletvekili, Allah'ın kanunlarına göre, Allah'ın hükümlerine göre devleti yönetmiyorsa, kural, kanun koyduğu zaman İslam'a göre kanun ve kural koymuyorsa, bilakis Avrupa'dan alınmış olan kanunlara göre yönetiyorsa veya kafasına göre oturup kanun düzüyorsa, vaaz ediyorsa, bu adamın la ilahe, la ilahe illallah ile hiçbir alakası yoktur. O yüzden açık açık Allahu Teala söylüyor Kur'an-ı Kerim'de. Estaizu billah. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Ey Resulüm, Rabbine yemin olsun, Rabbine kasem olsun. Aralarındaki çekişmiş oldukları noktalarda, anlaşmazlığa düştükleri noktalarda, kavga ettikleri, anlaşamadıkları noktalarda seni hakem tayin etmedikçe, La yu'minun hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Thumma la yecidu fi enfusihim haracan mimma kadayt. Ve sen hüküm verdiğin zaman, hüküm koyduğun zaman Onu kabul etmedikçe, hüküm verdiğin zaman içlerinde hiçbir sıkıntı duymadıkça ve yusellimu teslime ve tam bir teslimiyet de göstermedikçe Rabbine yemin olsun onlar iman etmiş olmazlar diyor. Bakın Rabbine yemin olsun diyor. Kur'an-ı Kerim'in başka yerlerinde takriben böyle bir ayet yok kardeşlerim. Rabbine yemin olsun şeklinde başla, başka bir ayet yok. Ve varsa bir iki yerde vardır. Başka şeylerle Allah-u Teala kasem ediyor. Ve necmi meselen, yani yıldızlara yemin olsun diyor. Ve ve semai ve tariki, semaya ve tara yemin olsun, Tarık yıldızına yemin olsun. Vesair. Allah-u Teala mahluk, mahlukatla yemin ediyor. Genel anlamda. Ama burada kendi zatıyla yemin ediyor. Kendi zatına yemin ediyor. O yüzden yani bu işin ehemmiyetini bizlere beyan etmek için. فَلَا وَرَبِّكَ, hayır hayır, Rabbine yemin olsun. Seni yaratan o Allah'a yemin olsun. La yu'minune, iman etmiş olmazlar. Kim iman etmiş olmazlar ya Rabbi? فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Aralarındaki anlaşmazlıklarda seni hakem tayin etmedikçe. O zaman bir, iki kişi arasında anlaşmazlık olduğu zaman iki Müslüman bu anlaşmazlıklarını Resulullah'a götürüyorlarsa, İslam'a götürüyorlarsa, şeriata götürüyorlarsa, he, bu ayeti ne yapıyorlar? Yaşıyorlar. Ama yok, bu anlaşmazlığı şeriatın dışında küfür kanunlarına götür götürüyorlarsa, o zaman burada فَلَا يُؤْمِنُونَ, iman etmiş olmazlar. O zaman bir insan anlaşmazlığında kime gidecek? Allah'a gidecek. Onun Resulüne gidecek. Zaten Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evet hayatta değil, yani sünnetine gidecek. Bugün yani bu şu demektir, anlaşmazlıklarda Kur'an ve sünnete müracaat edeceğiz demek, Kur'an ve sünneti çok iyi bilen, Allah'tan korkan, İslam'la amel eden alimlere gideceğiz demektir. Kadılara gideceğiz demektir. Kur'an ve sünneti çok iyi bilen alimlere götüreceğiz. Ya ey hocam, ey falan şeyhim, bizlere Kur'an'a ve sünnete göre hüküm ver. Bu konuda Allah'ın yani razı olduğu şekilde bizlere hüküm ver.
O alime gitmemiz lazım. ثُمَّ لَا يَجِدُ فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ. Kur'an ve sünnet bir konuda hüküm koymuşsa o konuda artık hiçbir sıkıntı duymaması lazım. Miras konusunda iki kardeş arasında anlaşmazlık oldu. Alime gittin, dedin ki alime biz ben ablamla anlaşmazlığa düştük. Babamızdan kalmış olan mirası bölüşmeye çalışıyoruz. Annemiz var, kardeşlerimiz var. İslam'a göre nasıl bölünecek? Burada Allah'ın hükümlerini bizlere beyan et dendiği zaman vallahi bu konuda Allah'ın hükmü anneye sekizde bir verilir çünkü çocuk var. Erkeğe kıza oranla iki kat, kız bir kat şekilde miras alır dendiği zaman Kur'an'da sünnette bu şekilde geçiyor dendiği zaman kabul ediyorsa bu kimse eyvallah tamam la ilahe illallah'ı gerçekten hakkıyla söylüyor. Ama böyle bir şey olamaz. Yani eğer ki kadın orada itiraz edip bana yarım hak mı veriliyor, erkeğe iki hak mı veriliyor diye itiraz ediyorsa bu kimsenin İslam ile la ilahe illallah ile bir alakası yoktur. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum thumme lâ yecidu fî enfusihim haracan mimmâ kadayt. Hüküm verdiğin zaman hiçbir sıkıntı duymadıkça ve yusellimu teslime ve tam teslim ol, olmadıkça yani amele dökmedikçe bunlar fela ve rabbike Rabbine yemin olsun iman etmiş olmazlar. Bakın bu ayet çok önemli. Burada Allahu Teala üç tane ne yaptı? Şart koydu. Birincisi anlaşmazlıklarda Kur'an ve sünnete gideceğiz. İki, Kur'an ve sünnetin hükümlerini ne yapacağız? İçten kabul edeceğiz. Üçüncüsü de teslim olup amel edeceğiz. İsyan etmeyeceğiz. Böyle olursa o zaman biz La ilahe illallah'ı kabul etmiş demektir. Yani biz kabul etmişiz demektir ve hayatımızda uyguluyoruz demektir. Ama bu üç maddeden bir tanesi yok olursa o zaman o kimsenin la ilahe illallah sözü ona fayda etmez. Bu çok önemli kardeşler. Kur'an'a, sünnete boyun eğmek, kabul etmek, Kur'an ve sünnetin hükümlerini içtenlikle severek, benimseyerek kabul etmek, kibirlenmeden, itiraz etmeden, mantık getirmeden, örf ve adetlere bakmadan gerçekten teslim oluyorsak o zaman la ilahe illallah'a yani teslim olduk demektir, kabul ettik demektir. Ama yok itirazlar ediliyorsa, karşı duruluyorsa, düşmanlık yapılıyorsa, Müslümanlara bu konuda eziyet ediliyorsa, alimler hapse atılıyorsa, alimler hatta idam ediliyorsa, o zaman La ilahe illallah ile bu devletin, bu toplumun hiçbir alakası yoktur. Bakın zamanında şeriat için dar ağaçlarında bir sürü binlerce alim öldürüldü, binlerce Müslüman öldürüldü. Şeriat gidiyor diye karşı duran, kıyam eden nice Müslümanlar bu devlette idam edildiler. Cezaevlerinde çürütüldüler. Kendi topraklarından sürgün edildiler. Değişik değişik eziyetlere maruz tuttular. Böyle bir sistem, böyle bir düzen Müslüman mıdır? La ilahe illallah ile bir alakası var mıdır? Laik olan, demokrat olan bir sistem La ilahe illallah ile bir alakası var mıdır? Kesinlikle yoktur. O yüzden akidemizi iyi bilmemiz lazım. La ilahe illallah'ı iyi, bil, iyi bilmemiz lazım. Ve hayatımıza bunu şey yapıyorsak, yansıtıyorsak o zaman bundan bu sözün faydasını dünyada ve ahirette göreceğiz. Rabbim hakkıyla bu sözü söyleyen kullarından eylesin. Bu sözü yaşayan kullarından eylesin ve bu söz üzere son nefesini veren kullarından eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.